Dedemin on beş senelik kıraathanesini profesyonel bir fotoğraf stüdyosuna çeviriyorum Part dört. Bu bölümü biraz daha uzun tutup genel olarak usta bulma sürecimde sizlerle paylaşacağım. Plana göre mevcut kepenkler kaldırılacak, dükkanın en dış kısmı alüminyum çerçeve ve boydan camla kapatılıp iç kısım daha kullanışlı bir hale getirilecek. Dükkanın işlek bir cadde üzerinde olmasından dolayı ses ve görüntü izolasyonu açısından sağ kepengin olduğu yer gaz betonla kapatılacak. Giriş için de sol kısmı kullanacağız. Soyunma odası ve make-up bölümü çekim sırasında en çok kullanılan alanlar olduğu için eskiden içeride bulunan tuvaleti arka boşluğun üstünü kapatarak oraya taşıyacağız. Bu sayede soyunma odası, make-up ve stüdyo bütünlüğünü sağlamış olacağız. Artık sıra geldi bu planı hayata geçirmeye. Ustalardan fiyat alma aşamasında kulaklarım neler duydu neler. Hele bir tanesi geldi, eli cebinde sanki antik kent geziyormuş da ben de rehberlik yapıyormuşum gibi sadece beni dinledi. Ne ölçüm yaptı ne başka bir şey. Bu işlere ne fiyat diyorsun usta diye sorunca
Alçı, sıva, boya beş yüz elliye yaparız yeğenim.
dedi. beş yüz elli bin T L. Sadece işçilik.
Güzel para kanka.
Biz de elimizden geldiğince çok fazla yerden fiyat almaya çalıştık ve en son aynı işlere hemen hemen dörtte biri fiyat veren, referansı da olan bir ustayla anlaştık. Bu arada ustalarla ilgili dikkat etmem gerekenleri benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sonunda çalışmalara başladık. İlk iş dışarıdaki sağ kepengin sökülmesi ve gaz betonla örülmesi oldu. Daha sonra demirci Mustafa abi devreye girdi, arka tarafı kapatmaya başladı. Bu bölümde sizlerle paylaşacaklarım bu kadardı. Diğer gelişmeler için takip etmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.